Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi gerçek hesabımı girdim. Şuradan dükkandan ücretsiz efsane kutum var. Bakalım içinden ne çıkacak. Çıkan karakter olursa onda bir tur atabilirim. Oyun kastı biraz. Evet. Bakın burada efsanevi. Altında ücretsiz yazıyor. Hemen basalım o zaman. Çok heyecanlıyım. Efsane kutu açacağım çok azdı. O yüzden bu benim belki 3 4. Ne oldu lan? Tövbe tövbe. 10 çıksana. Hı. Evet. Acaba ne çıkacak? Ve basıyorum. Ne çıkıyor? Karakter çıkıyor, evet. Bir efsanevi mi yoksa? Kastı oyun ne çıkıyor? Ne çıktı? Ha, kostüm. Kostüm.
Mr. Bat wants to play.
Zalim Bibi. Güzel. Kostüm çıktı bari. Karakter değil. O da iyidir ama. Oyuna yeni şeyler gelmiş. 12.000 elmas. 300. İnsan onu alacağına gider bir tane karakter alır. Zalim Bibi'yle bir maç yapalım. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Dur. İnternet çekmiyor burada da. Evet, yeni karakterler, kostümler gelmiş. Şu Piper'ı alacağım da elmasım yetmiyor ya. Elmas kaç lira? En az 30 almam lazım. 70 TL. Çok fazla. 3 arkadaşım varmış. Ah, davet edelim bir arkadaşımızı, onunla beraber oynayalım. Ne yapıyor bu? Gelmedi bir. Bakalım ne zaman gelecek. Dur bir kulübe yazayım. Ya Piper almış adam ben. Ben de olacağım. Şuraya bir takıma katıl diyelim. 3 dakika 4 dakika olmuş.
Elmasa Piper almış adamlar ya. Oğlum elmas alacağım şimdi bak sinirden. Şurada bir zalim Bibi'yi seçelim. Bibi nerede?
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben bunu aslında şu zombi Bibi'yi alacaktım.
I'm a cool cat. Mr.
Zalim Bibi çıktı.
Bat says hi.
Güzel bu yani. Oğlum seçmemişiz. Pardon. Seçmedik. Şuradan alalım Bibi'mizi.
Mr. Bat says hi.
Oğlum ne oldu? Bu niye girmiyor ya? Dur çık diyelim. Takım kur. Elif. Hem gelmiyor la. Dur şöyle videodayım gelsene diyeyim. Bakalım gelecek mi? Videodayım gelsene diyelim. Tamam gelmiyormuş. Onu anladık. Ya şu da sıkıntı. Oğlum çıkmış ondan ya da. Galiba çıkmış. Oğlum ne yapıyorsun sen? Tövbe. Girelim oyuna. Yeni etkinliğimizi açalım. Ben Allah'ım ben ne yaptım ki? Çık kulüpten. Hı, tamam. Avcılar. Avcılar. Çift hesap, tek hesaplaşmaya gidelim hatta. Oyuna başlayalım. Efsanevi kutu nasıl çıkmaz? 38 karakterim var. Yani bütün karakterlerin yarısındayım da 76 karakterin. Ama çıkmadı.
Somebody order a knuckle sandwich?
Çıktı bazen olur diyoruz. Bakalım El Primo'yla sataşalım. Gel lan sataş. Hop. Biz arkadaş olmayız kardeş. Bazen olmuşluğumuz vardır. Bak geliyor bak, inanmam ben ona. Bot yani. Adam inanıyorlar ya. Hı. Ayva kedi varmış be. Uzaklaştır. Bak gelirsen vurdun olur. Ya. Dördüncü olduk. Pardon beşinci. Eksi yemedik bari. Tamam. Zalim bir de güzel. Kazanalım bir. Ben çift hesaplaşmaya bir gideyim.
Bak bir hepsini öldür, birinci olalım. Sonra da rastgele sıra dediğimizi açalım. Video 6 dakika olmuş. Normalde ben efsane kutu açacaktım sadece. Mortis geldi. Ay şansıma ya.
I'm a cool cat.
Şuraya da bir elmanın yarısını koyalım. Çok sevmedim ben. Zaten ikisini almak da biraz kötü. Çünkü elmanın yarısını koyamıyorum. Sadece bir var. Aa bak. Oğlum adamı deli etmeyeceksiniz burada. Deli edilecek karakter mi lan bu? Deliğin tükürürüm ha. Oğlum tek spreyimiz bu mu sandınız? Adam olun yoksa koyarım sizi böyle.